Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündeminizde?
Vatandaşın gündemi ekonomi.
Ekonomi. Nasıl gidiyor ekonomi abi?
Ekonomi. Ekonomi berbat, berbat, berbat.
Berbat, berbat, berbat.
Emekliler şikayetçi.
Allah Allah kolaylık versin.
Şikayetçi olmayan yok kimse, herkes şikayetçi.
Herkes şikayetçi.
Düzelir mi peki?
Düzelmez.
Çok zor.
Öyle mi?
Ben göremem ama torunlar görür.
Oy vermeyeceğiz, düzelecek.
Peki İmamoğlu'nu içeri attılar biliyorsunuz. Ben adayım dedi. En büyük aday oydu.
Kim?
Ya ekonomi, ekonomi devlet meselesi, şahıslar meselesi değil.
İmamoğlu ben adayım dedi ya. Durun abi bir.
Ekonomi devlet meselesi, şahıs meselesi değil, bir kişinin iki kişinin meselesi değil.
Yani aday çok önemli değil abi.
Binanın temeline bakmak lazım. Temeline bakmak lazım. O onu, o onu başkası onu fark etmez.
Aynen aynen.
Vallahi gündemde hiçbir şeyimiz yok şu anda.
Bu kadar gündemden hangisi seni ilgilendiriyor?
Neyse ben fazla bir şey konuşmayayım.
Işın durumu içler acısı.
Bir de içeri atarlar, konuşuruz, boş ver.
Sağ olun.
Adalet ve ekonomi.
Öyle mi abi?
Adalet ve ekonomi. Emekliyiz tabii. Ya işte adalet oldu mu ekonomi de olur. Adalet olmadı mı hiçbir şey olmaz. Öncelikle adalet. Adalet ve ekonomi. Başka bir sorunumuz yok ya.
Düzelir mi peki bu sorunlar?
Yok. Seçim olmadı mı düzelmez.
Öyle mi? Erken seçim mi istiyoruz abi?
İstiyoruz tabii canım.
E İmamoğlu'nu tutukladılar, adayım dedi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkes İmamoğlu ya, fark etmez ki.
Öyle mi? Yani herhangi bir
Herkes İmamoğlu.
Kolay gelsin.
Hiç fark etmez.
aday da gelse aynı oyu alır mı?
Hiç fark etmez.
Alır alır.
Ne var gündem?
Gündemimiz ne olsun abi? Biz emekli adamız.
Eyvah.
Şu anda geçinmenin peşindeyiz. Şu anda da dişçiye gidiyorum. Yani Allah milletin yardımcısı olsun.
Niye emekli bu duruma düştü?
Ya ben şimdi ne diyeyim? Bir şey desem olmaz. Baş.
Diyanet Başkanı'na zekat verebilirsiniz demişti emeklilere.
Ya emeklilere verebilirsin ama kendi mi önce uygulasın bunu? Uyguluyor mu? Yok. Ya olan alt tabaka vatandaşa, üst tabaka hiçbir şey yok kardeşim. İşin gerçeği bu. Ezilen alt tabaka. Hiç kimsenin de umuru değil. Ezilmiş, geçinir, geçinmiyor. Ben Sefaköy'de oturuyorum. Şu anda evimiz kentsel dönüşümde. on dört daire var. Gidiyorsun on daire çıkıyor. E kardeşim bunu zamanında niye yaptırdınız? Vatandaşa gelen de vuruyor, giden de. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Düzelir mi abi?
He?
Gidişat var mı öyle bir gidişat?
Ha, düzelmez kardeşim. Düzelme imkanı da yok. altmış dört yaşındayım. Bu zamana kadar düzeldi mi? Bir dönem geldi AK Parti iyiydi. Ondan sonrası koyuverdi. O daha kötü.
Emekli on sene önce asgari ücretin üstünde bir maaş alıyor.
Şimdi altındasın.
Üçte ikisini alıyor.
Altındasın abi. O zaman geçinirdin, kira da verirdin. Şu anda verebilir misin? En kötü kira yirmi bin lira. Şimdi ben bize diyorlar kentsel dönüşüme girdi çık. Ya benim bina eski. Tutacağım bina da eski. Ne yiyeyim ben? Şimdi işin gerçeği. O zaman koy vatandaş kardeşim öleceği evinde ölsün. Ya gidin ben. Ne yapayım? Var mı vereceğim? O zaman devlet devlet olsaydı derdi ki bir dakika kardeşim. Bunu ben yapacağım. Seni borçlandıracağım. Ama şimdi verdiğim maaş onu kurtarmaz ki. Kurtarmaz. En kötü daire dört beş trilyon. on trilyon olan da var. E bir emek nasıl vereceğim?
Size kolay gelsin. <laughs> Hadi.
Vallahi gündemimizde ne olacak? Gündemimizde akıl sağlığımızı kaybetmemek var. Yani yaşamaya çalışıyoruz, devam ediyoruz, tutunuyoruz. İnşallah her şey iyi olur. Öyle diyelim.
Peki sağlayabilecek miyiz akıl sağlığımızı bu ortamda?
Vallahi işte kişisel olarak bence önce bir korunmamız gerekiyor. Çünkü bir anda toplumsal olarak değişiklik yapmamız çok zor. Yani şu aralar boykotlar yapılıyor ama e, bence önce bireysel olarak olayın farkına varmamız lazım. Yoksa ikna etmek çok zor insanları. Yani herkes kendisinden e, mesul gibi bir duruma düştük şu an. Bence bir kendimizi olayların farkına varmamız lazım yani. Ondan sonrasına zaten kendiliğinden şekillenecektir bazı şeyler. Böyle düşünüyorum.
Peki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Bir iki bin yirmi üç hedefi vardı.
Gidişat.
Şu an iki bin yirmi beşteyiz mesela.
Yani ben ben hedef falan görmüyorum.
İki sene geçti.
Yani hedef koyanlar kendi hedeflerini, kendi hayal dünyalarını yaşıyor olabilirler ama ben ortada bir hedef falan görmüyorum. Ben işleri kötü görüyorum yani. Şu an mutluluk yok. İnşallah iyi olur ama böyle umudum var.
Erken seçim
Seçim olur mu olmaz mı? Olsa ne olur, olmasa ne olur? Gerçekten o konuda pek bir şeyim yok yani. Ol- olsa iyi olur ama seçim, yani seçim olsa da ne olur bilmiyorum. Tam emin değilim.
Ne var gündemimizde?
Vallahi gündemimizde ne olsun? Gündemimizde enflasyon var. Gündemimizde de milletin para basma zımbırtıları var. Gündemimizde patatesin otuz beş kırk liraya çıkması var. Pahalılıktan başka bir şey yok yani. Her şey pahalılık var. Başka bir şey yok.
Emekli maaşları on yıl içinde eridi, asgari ücretin üstündeydi.
Emekliyiz. Vallahi bilmiyorum artık. İnan ol, emekli maaşları artık ne alsak bin liradan başlıyor. Aldığımız maaşı koymaya kalkarsak her gün bin lira harcasak herhalde on dört on beş günde bitiyor zaten bu olay. Bilmiyorum yani ne olacak ne olacak.
Ezdirmedik dediler emeklilere enflasyona.
Ezdirmedik de taşın altında bıraktılar. <laughs> Ezdirmemesi. Nereye ezdirmemesi yani? Adamların çoğu, çoluğu çocuğu bilmem neye bakmasa ayakta olacak halleri yok insanların. Yani biz geçmişten beri seksenli yıllardan beri sabahın sekizinden yani altıda kalkardık. Gecenin onunda on birine kadar çalışan bir insandım ben. Yani zor kıyamet ev aldık, çoluğumuzu çocuğumuzu evlendirdik. Onu yaptık. Yani şu anda da emekliyiz. Emekli maaşıyla dönmeye çalışıyoruz. Allah yardımcımız olsun yani. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Hayatım ne düzele ya. Neyi, neyi düzelecek yani? Zannetmiyorum yani. Demokrasisiz bir ülkede bir şeylerin düzelmesi mümkün değil. Mümkün değil yani. Çünkü yok cumhuriyet diyoruz, yok demokrasi diyoruz, yok özgürlük diyoruz, özgürlük diyoruz ama sesimizi çıkarmazsak özgürüz. Başka türlü çıkarsak özgürlüğümüz yok yani. Hiç kimse kusura bakmasın.
Peki erken seçim olmasını istiyor musun?
Vallahi erken seçim olsun fakat ne getirir ne götürür onu da bilmiyoruz. Çünkü insanların peşinden gelen insanlar da hiç ağzını açıp da ya bu insanlar eziliyor, bu insanların şuna buna ihtiyacı var. Arkadan gelenler de demiyor bunu. Arkadan gelenler hakikaten demiş olsa erken seçimde şu bu olsun. Fakat Geriden gelen partilerin hiçbir şey ağız açması bir şey yok. Çünkü insanlar şöyle düşünüyor. O zaman demek ki diyor biz de gelmiş olsak bi, bi, biz de ezilecek pozisyondayız diyor insanlar da. Bizi de ezecekler diyor adamlar. Aynısını düşünüyorum yani. Erken seçim olup olmaması da Türkiye'de bir şey ifade etmez. Allah hayırlısı nasip etsin. Ne, ne bileyim. Allah diyoruz ama artık Allah bize her şeyi vermiş. Kullardan bekliyoruz. Başka şeyden hiçbir şey beklediğimiz yok. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Bir soruyoruz. Ne var gündeminde vatandaş olarak? Ne düşünüyorsun?
Vallahi her şey berbat, ne olacak? <laughs> Her şey berbat.
Bana bir tane güzel bir şey söyleyebilir misin abi?
Valla güzel bir şey ben görmemişim bugüne kadar. Ha, hiç yok.
Hiç mi yok?
<laughs> Ne güzel.
Ne yapacağız abi böyle?
E, Allah hayır etsin. Zor. Bakalım
Düzelteceğiz her şeyi diyorlardı.
kim düzeltecek?
Yani mevcut iktidar diyordu ki biz düzelteceğiz diyorlardı. Bize oy verin diyorlardı.
Valla kardeşim ben düzel hiçbir şey görmedim, bilmiyorum.
Geçen sene.
Ben kendim görmemişim, bilmiyorum. Kim görmüşse görmüş.
Kaç yaşındayız?
altmış.
altmış.
altmış yaşında.
altmış senedir değerlendirirsen en kötü zaman hangisiydi?
En kötü zaman bu zamandır.
Zaman mı?
Aynen. Açık söylüyorum, doğru söylüyorum. Da biraz da çocuklar konuştu. <laughs> Ver ver ver.
Peki düzelir mi abi? Umudun var mı?
Bugüne kadar bir şey görmedim, bilmiyorum. Yani kendim görmemişim, ben bilmiyorum. Gören görmüş zaten. Gören görmüş.
Sağ ol abi.
Ha.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündeminde?
Gündemde ne var ne yok ki abi gündemde?
En üst seviyede ne var?
En üst seviyede ekonomi var. Siyasi belirsizlik desek yok, birileri karıştırıyor. Ülkenin gündemi şu an etrafımız ateş çemberi. Bu ne gibi daha değişik yani ne söyleyebilirim? Hangi kanal senin?
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ekonomi bugün kötü olur, yarın düzelir. Ama vatan önemli, millet önemli, hükümetlerin eee, dik duruşu önemli. Bu önemli olan.
Yok, gündemimizde bir şey yok. Hiçbir şey de beni ilgilendirmiyor ya. İlgilenmiyor. İlgilenmiyorum, ben depremde ailemi kaybetmişim ya. Ben ne e, Hatay İskenderun'da. Beni ilgilendirmiyor ya. Kim kimin ne yaparsa yapsın öldürsün ya. Ben ailemi kaybettikten sonra kim bana ne, bu saatten sonra hiç kimseyi umursamıyorum. Yani hiç sahipsiz gibiyiz böyle işte. Hayatımızı sürdürüyoruz, ayaklar üzerinde durmaya çalışıyoruz işte kendimizce. Ne yapabiliriz? Başka yapabileceğimiz şey yok. Herkes çalan çalana, çırpan çırpana yani. Herkes koltuk sevdasında, herkes bir çevresini zengin etmek şeyinde. Kimse depremi düşünen var mı? Hani kaç, iki sene oldu ya. Bayram geliyor, ne insanlar bayramını yaşayabiliyor. Çoluğunu, çocuğunu, ailesini, kızını kaybedenler var. Hangisi yaşayabiliyor ki? Hiç kimse. Bakın insanlar güldük destanlık. Her, dünyamızda her şey olabilir ya. Yapacak bir şey yok abi. Herkese saygı duyuyoruz. Umarım insanların yaşadığı depremde yaşadıkları umarım yaşamayanlar yaşamasın diyorum. Ne kimse çocuğunun ailesini kaybetmesin. Böyle bir acı yoktur yani. Rabbim gönlünüze göre versin.
Hiçbir şey yok. Yok.
Soru?
Gündeminizde ne var?
Gündemimde bu belediyenin hırsızlıkları var. Yani adam yüz yirmi dört milyon liraya börek almış. Hiç olacak iş mi bu? Ama almış. doksan küsür milyon liraya şerbetli şey almış. Tatlı. Almış ama. Ve bu yani inkar, inkar da edemiyorlar. Sabitli. Bu.
Aynı konu Sancaktepe Belediyesi'nde de olmuştu hatta.
Hırsızlık var.
Baklava alınmış bilmem kaç milyon liraya.
O ne olmuştu? Milyonluk dersen
Ödemesini sonraki gelen belediye başkanından istendi.
em, emin misin bundan?
Evet evet açıklandı.
Milyonluk.
Evet evet.
Aç, açıklayan kim?
Şu anki Sancaktepe Belediye Başkanı faturayı gösterdi.
Fat, faturayı bir bulsan dur ben onu araş, araştıracağım ama başkası hakkın başkasını savunmak için yalan bak yalan dediğiniz demem.
Yok yok, ne yalan söyleyeyim, ben size karışmıyorum.
Başkasını savunmak için yalan sö sö söylüyorsanız beş misli günah veya otuz misli veya yüz misli.
Savunmuyorum zaten. Tabii ki.
Yani
Olan bir şey bu, araştırın bakın.
vallahi araştıracağım.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündeminde?
Gündemi ekonomidir.
Nasıl etkileniyoruz ekonomiden?
Hangi hangi şeydi kanaldır?
YouTube Zeyrek.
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 Ya ekonomi yani bu hep siyasidir. Başka bir şey yok. C H P Cumhurbaşkanı kalkıp küfür ediyor. Olmaz. Bir Cumhurbaşkanına küfür yapılmaz. Ben HADEP'çiyim. Tamam mı? Bize zulüm yapıldığı zaman burada bağırıyor diyordu ben Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm. Kürtçe konuşmayın diyordu. Çoxu da burada çevresinde ne dedi? Bu Türkiye'de yaşıyorsa Kürtçe konuşmayın. Yani onlar da terbiyesizlik yapıyor. Bu ülkede kim ne yaptığını bir şey anlamıyoruz. Yani şimdi dış devletlere karşı bir cumhurbaşkanı küfür ediyor, ben azap çekiyorum. Küfür yapmamaları lazım. Ama Cumhurbaşkanı da tutup İmamoğlu içeri atmaması lazımdı. O artık ne oldu? Yani bir siyasi oldu. Anayasayı da siyasiye çevirdiler. Yani ülkeyi bitirdiler. Tayyip'in çevresi o kadar para götürmüşler ki bir ufak bir kazada adam trilyon götürüyor. Ama desem çünkü tek sistem olduğu için gücü yetmiyor. Belki Cumhurbaşkanı öyle bir şey yapmıyor. Ama çevresi kalkıp televizyona çıkıyor. Ne diyor? Diyor efendim, diyor bu şey böyledir, doğrudur. Halbuki yalandır. Nedir? Orada bir kelime söylüyor, köşede götürüyor. E, bu gençler hep okumuş. Adam yüz puan almış misal altmış puan alan parayla satılıyor. Ama Cumhurbaşkanı haberi olmaz. Tek sistem, adamın gücü yetmez ki.
Bizim gündemimizde ne var şu an? Hani Ekrem İmamoğlu yok. Normal yaşantımıza devam ediyoruz.
Türk toplumunun gündeminde olduğu gibi bizim gündemimizde aynı. Televizyonu açıyorsun, insan kıyımı.
Dünyayı savaşa sürükleyen düşünceler var. Ben barışçı düşünceye sahip bir insanım. Eğitimciyim. Yıllarca toplumları inceledim. Köyümüzü, kentimizi, ilimizi, ilçemizi, dünya devletlerine geri kalmış ülkeler savaştan medet umuyor. Bu çok yanlış bir hareket. Eğitim ve kültür seviyesi zayıf olan toplumlar, inanç kültürünü açmamış toplumlar, bunlar savaş her an hazırdır. Şu anda öğrencilerin içeri alınması. Ya kardeşim, bir çiçek büyüyor. Bu çiçeği büyürken yok etmek çok yanlış bir düşünce. Biz ülke olarak çocuklarımıza, torunlarımıza sahip çıkmamız lazım. Eğitim ve öğretimi üst düzeyde tutmamız lazım. Geçmişteki inanç kültürleriyle örf adetleri bu topluma yansıtmak çok yazık oluyor. Gelecek nesle de yazık oluyor. Bu Türk toplumu gelecekte köle olacak. Şu anda elinde emlak olarak, taşınmaz malı olarak evi, barkı, toprağı kalmadı. Ben şimdi geziyorum, barajları özelleştirmişler. Tütün fabrikası yok, Sümer Bank yok, diğer hayvan çiftlikleri de yok. Şu anda köyleri geziyorum, köyler harabeye dönmüş. Üreten yok, hayvancılık yok, ziraat yok. Ben yetmişlerde öğretmendim, altmış altılarda. Her gittiğim köyde ekme, biçme, hayvancılık, ziraatla ilgili girişimde bulundum. Şu anda öğretmenlere bakıyorum, başında takke, kılık kıyafet diye bir şey yok. Neymiş? Öğretmenmiş. Çok yazık oluyor Türk toplumuna. Bunu baştaki profesörlerimiz, dekanlarımız ayıktırması, uyarması lazım. Uyarmadıklarından dolayı şu anda mesela ben tarafında kalıyorum. Kız İmam Hatip Okulu var. Ya kardeşim, sanat okullarını geliştirsene. İmam Hatip'i çoğalttın, İmam Hatip okullarını çoğalttın. Kızları da imam yaptın. Türkiye'ye ne fayda sağlayacak? Habire geri tepiyor. İnanç kültürlerini de açmamışsın. Yaşar Nuri bazı konularda uyarıyor, açıyor defteri. Ona da hakaret ediyor. Adam ilkokulu bitirmemiş, Yaşar Nuri'ye hakaret ediyor. Bu toplum içerisindeki eğitim bozukluğu çok kötü bir durumda. Gelecekte Türk milleti Avrupa'nın veyahut Amerika'nın, Çin'in kölesi olacak, saygılarımla.
Gündemimizde ne var? Malum şey. Yani belli. Özgür Özel'lerin yaptığı yanlışlar falan filan işte. Milleti sokağa dökmeleri. <laughs> Özgür Özel mi aldı yine boykotu? İyice saçmalamaya başladılar. İşte sonları geldi ya. Yani olay bu. Sonları geldi yani. Şimdi bu vatana, bu millete ihanet edeceksin. Bir de bu ülkede yani, Türkiye'de. Ve sen buranın vatandaşısın. Yemin ederim ben olsam onu vatandaşlıktan siler atarım yani. Yemin ediyorum bak. Yani o kadar kötü durumlar. İnsan üzülüyor ya, kahroluyor yani.
Böyle bir ülkede yaşıyorsun. Böyle insanlarla yaşıyorsun. Ne kadar zor bir olay değil mi? Ömür boyu yiyor, içiyor, büyüyor, okuyor, okutuyor devlet. Bunların hepsini yapıyor yani. Sen bu duruma getiriyor ve sen geliyorsun böyle bir lideri adam yerine bile koymuyorsun. Sen kimsin ya bir kere? Önce bir kişiliğine bak. Sen nereden geldin, kimsin sen? Yemin ederim var ya, yani bir şey demek istemiyorum aslında yani.
Vallahi gündemi ne diyeyim, zaten ortalık toz duman. Öyle değil mi? Anlatmaya gerek var mı? İşte yapacak bir şey.
Düzelir mi peki?
Biraz zor, çok zor.
Gidişat düzelmez mi?
Yok, düzelmez. Hükümet gitmekçe düzelmez. Kesinlikle düzelmez.
Erken seçim mi olması lazım abi?
Tabii şart, o şart.
Gel abi.
Erken seçim şart yani.
Erken seçim şart mı diyorsun?
Tabii aynı.
E peki İmamoğlu adaydı biliyorsun. O da ben adayım dedikten sonra tutuklandı.
İşte yani bu ülkede açık adalet yok. Kimde de adalet yok. Yani bile bile zaten Demirtaş'ı, yani her, hepimiz biliyoruz. Adam baş kaldıran başını kesiyorlar.
Ümit Özdağ, Selahattin Demirtaş, İmamoğlu şu anda içeride.
He. He, yani bugün Selahattin Demirtaş yani kaç nasıl diyeyim yedi senede hiçbir şey yok. E baştaki de yani nasıl diyeyim ki yönetmek atarım keserim din imanla o yönü. Ülke nasıl yönetilir biliyor musun? Eğitimli, bilgili, kültürlü insanlar. E biz de bak ben köylüyüm. E, eğitim yoktu. Ama geldim bu şehirde bilgi, eğitim kültürü gördüm. Şimdi bayağı değiştim yani. Ama gelelim bugün yüzde altmış ülkede aptal çok. Onlar yüzde bize çile çekiyordu, öyle değil mi? Aptalların yüzden yani hani bir laf var ya, kurun yanında yaşlayanı. Aynı yani. E, başka ne diyebilirim ki? Yani ülkede aptal çok.